Koronavirüsten daha ölümcül olan bubonik veba Çin ve Moğolistan'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne de sıçradı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Colorado eyaletinde bir sincapın bubonik veba testi pozitif çıktı. Böylelikle hıyarcıklı veba olarak da bilinen bubonik veba Çin ve Moğolistan'ın ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne de sıçramış oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Colorado eyaletinde bir sincapın bubonik yani hıyarcıklı veba testi pozitif çıktı. C N N'de yer alan habere göre on bir Temmuz'da test sonucu pozitif çıkan sincap, Colorado'nun Morrison bölgesinde görülen ilk vaka olarak kaydedildi. Yetkililer vakanın görülmesinin ardından vebanın gerekli önlemler alınmazsa hem insanları hem de hayvanları etkileyebileceğini duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Colorado eyaletinde hıyarcıklı yani bubonik vebanın görülmesi büyük bir telaşa sebebiyet verdi. İnsanlara da bulaşabilen en yaygın türü, tedavi edilmezse ölümcül olan vebaya Yersinia pestis isimli çoğunlukla kemirgenlerde yaşayan hayvansal bir bakteri sebep oluyor. Hıyarcıklı veba hastalığın en insanlara bulaşabilen en yaygın türü olarak kaydedildi. Hastalık adını bulaştığı insanın lenflerinde, kasıklarında ve koltuk altlarında oluşan hıyarcık şeklindeki acılı şişliklerden alıyor. iki bin on ile iki bin on beş yılları arasında dünya çapında üç bin iki yüz kırk sekiz vaka bildirildi ve bunlardan beş yüz seksen dördü hayatını kaybetti. Moğolistan'da bu hafta on beş yaşındaki bir çocuk bubonik veba sebebiyle hayatını kaybetti. Allah muhafaza, eğer dünya çapında yayılırsa çok kötü sebepleri ve sonuçları ortaya çıkabilir. Çünkü koronavirüse göre öldürme oranı çok çok daha fazla olan bu vebadan inşallah insanoğlu, insanlar ve hayvanlar e, olumsuz şekilde etkilenmez. Konuyla ilgili C N N'deki haber şu şekildeydi arkadaşlar.
With Jefferson County about this discovery.
While the plague hasn't been found here in Jefferson County in a few years, it's not uncommon, and this time around, public health officials would like to clear up some misconceptions. In the town of Morrison, a citizen recently reported seeing more than a dozen dead squirrels, a cause for concern for public health officials.
Evet, sincaplarda, kemirgenlerde bulaşabilen bir hastalık.
That's the kind of thing we look at, a, a large-scale die-off in a short time.
One of those animals tested positive for bubonic plague.
Hıyarcıklı yani bubonik veba ismi
In our
Environmental
veriliyor.
area, I think in a couple of years.
specialist David Volkel with Jefferson County Public Health says it's not as scary as it
Yeah. When
Allah'tan
sounds.
Black plague is what everybody asks about, and back in the sixteen hundreds or fifteen hundreds, they did they weren't, didn't have near the public health, uh, infrastructure, the antibiotics to really address issues.
veba e, koronavirüs kadar yaygın değil, bulaşıcı değil görülüyor ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde de görülmüş olması çok tehlikeli bir
Almost every year in Colorado, it's detected, more noticeably among prairie dogs.
They say it's kind of quietly Always here, but it doesn't always present itself until the conditions are right.
durum. Daha önce Uzak Doğu'da görülüyordu.
Voelkel says pets and humans both can be infected, and while easily treated, he says it's best to be cautious.
For me, it's a two-edged sword. I mean, I it's good. I really like it because it shows it's getting out there and people taking it seriously.
Virüsün arkasından veba.
Health officials say if you come across what you think is an infected animal, do not try and handle it yourself.
Orta Çağ'da veba bütün dünyayı kırıp geçirmişti.
You can give their office a call, and we have that information online at C B S Denver dot com.
Özellikle Avrupa'da yüz milyonlarca insanın ölümüne sebep olmuştu.
In Morrison, Karen Morfitt covering Colorado First.
O zamanki insanların neredeyse yarısı kırılmıştı yani. Evet, başka videolarda görüşmek üzere.